Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım ve bugün arkadaşlar benim son okul günüm. Mezun oluyorum. Mezun. Neyse, şimdi okula <laughs> geldim ben. Hemen derse gidelim ve ben geç kaldım. Son hafta hep böyle oldu çünkü aşırı boşladım. Öyle size son bir kez okulu göstereceğim. Burası arka girişi. Ben bu dersime giderken hep bu girişten gidiyorum. Öyle sizinle de gidelim. Bugün son gün ve artık final sunumu yapacağız. Ondan sonrasında bitecek. Ne kadar uzun sürer bilmiyorum ama genelde hocalar son derslerde çok uzun tutmuyor. Umarım bu da öyle olur. <laughs> Öyle. Çok mutluyum ya. Gerçekten çok mutluyum. Bu okula ondan sonrasında mezuniyet töreni için geleceğiz biz sadece. Aşırı mutluyum. Ah. Ve koridorlar sessiz. Bir biz varız. Kimsecikler yok. Hemencik basalım. Büyük ihtimal aşağıdan çağırdılar. Çekemeyeceğim. Derse gidiyorum. Bitti. <laughs> Tebrik edebilir miyiz beni lütfen? Bitti. Koca bir 4 yıl burada da bitti. Oh ya, oh ya. Ah. Görüşmek üzere. <laughs> Seni özleyebilirim. Seninle çok az vakit geçirdik. Ben ikinci yılımda başvuru yaptım güzel sanatlara. Bu yüzden çok çok az vakit geçirdik onunla ama senden de kurtulduğum için mutluyum. <laughs> Her şeyden mutluyum şu an. Çok mutluyum. Son ödevimde konum Türkiye'ydi. Böyle Türkiye hakkında bir short reels tarzında bir şey yaptım ve Nil Karaibrahimgil'in neydi? Resmen Aşığım şarkısını kullandım. Hoca çok beğendi. <laughs> Dedi ki bana bunun ismini ve direkt dosyasını atar mısın? Ben bunu kullanırım sonrasında ilerideki reklam çekimlerinde falan dedim. Okey. <laughs> Belki <laughs> Nil Karaibrahimgil'i Kore'ye tanıtıyoruz yani. Çünkü hocanın çok büyük firmalarla şeyleri var. Reklamları var. İşte Song Joong Ki ile Baskin Robbins buradaki en ünlü dondurma şeysi, onu çekmiş. Ondan sonra bir tane şey vardı, banka var. Ünlü oldu, bayağı kullanılan bir banka hani.
Onun da şeylerini, reklamlarını çekmiş falan filan, böyle bir sürü kendi çektiği şeyleri gösteriyor. İşte ramenler olsun, zibilyon tane böyle bir sürü şey var adamın çektiği. Neyse, hepsini de böyle çok ünlü büyük projeler olarak çekmişler hani. Neyse. <laughs> Umuyorum ki benim sayemde Nil Karaibrahim'de de bir şeyler yapar <laughs> diyelim. Öyle bitti ya. Bitti. Çok mutluyum. Yani şu manzarayı gördüğümde birazcık üzülmedim de değil. Yani okulum be ya. Burada ne anılar yaşadık ha. Ah ah. Son bir kez çekeyim mi şöyle? Durun. Şu pembelikler görülürse güzel olur. Siz de görüyor musunuz bilmiyorum ama ağaçlarda çiçekler var. Pembiş pembiş ve çok güzel duruyor burada. Gidelim. Mezuniyete görüşürüz. Mezuniyet de ta Ağustos'un sonunda bu arada. Normalde ben annemlerin biletini onlara hesaplayarak almıştım ama yanlış hesaplamışız. <laughs> Annemler mezuniyetimden bir gün sonra geliyorlar. Ne yazık ki. Normalde hani burada olsunlar beraber mezuniyetimi kutlarız falan filan demiştim ama olsun, geldikleri gün kutlarız. Bize her gün bayram bu saatten sonra. <laughs> Sonja'yı arayalım. Ne yapıyormuş? Alo.
끝났죠, 이거?
끝났어요.
왜 이렇게 일찍 끝났죠?
마지막 날이잖아. <laughs> 그래야지. Şimdi eve gidiyoruz. Bugün aslında yapacak bir şeyimiz yok. Sonuçta bir şeyler yapalım dedik. Ama ne yapacağımız hakkında bir fikrimiz yok. Ben Starfield'a gitmek istiyorum. Ama <laughs> Sonja bilmem diyor. Bu bilmiyorum demek pek istemiyorum demek. Gidip bir konuşacağız. Öyle şu an o yüzden eve gidiyorum. Şu an şunu fark ettim. Ben anaokulundan beri sanırım ilk defa okulsuzum <laughs> artık. Yani çünkü Erciyes'teyken de hani ben Erciyes'i bitirmeden buraya başlamıştım. İkisini aynı anda okumuştum. O yüzden hani hiç es verme zamanım hiç olmamıştı. İlk esim bu zaman olacak. Çok değişik. Bunu düşününce aşırı değişik geliyor bana. Yani artık okulsuzum. Çalışmam gerekmiyor. Hoş, çalışmam lazım. Çalışacağım farklı şeyler var. Ama yani ders olarak yapmak zorunda olduğum hiçbir şey yok. Okul parası ödemek gibi şeyler düşünmeyeceğim artık.
Çok rahat. <laughs> Şu an bunları düşündükçe böyle bir huzur iniyor bana böyle teker teker. Yani bu kadar mı fark eder? Gençleştim resmen şeysi şu an. Anlık olarak bakın daha bitmesinden bir 10 dakika falan geçti yani. Bu kadar mı fark eder? Bu kadar fark eder yani. Anlık böyle psikolojik olarak aşırı rahatladığımı hissettim yani. Yorulmuşum. Çok yorulmuşum. Otobüsüm gelmiş bu arada. Burada. İkincisi bu.
크레이터스 시범운행 예정입니다. 교통카드를 미리 준비하여 주시면 감사하겠습니다.
Evet, artık evin oraya geldim. Bu arada size şundan bahsetmek istiyorum. İşte hani az önce böyle çok üstü kapalı söyledim ama yapacağım çok şey var aslında. Yapmam gereken çok şey var aslında. Şöyle. İlk öncesinde Kore hükümetinin bir tane eğitim programı var. Bu eğitim programı da şöyle. Kore dili okumuş, ya yurt dışında ya burada Kore dili okumuş yabancılara öğretmenlik sertifikası verip buralarda işte yabancıların gittiği center'lar var. Oralarda çalışabilme şeysi veriyor. Ya da dershanelerde falan filan çalışabiliyorsunuz. Koreli olmasanız dahi. Ben bu sertifikaya başvurdum ve eğitimlerini alacağım şimdi. Onlar var. Onun dışında bir iş yapmaya giriştik. Onu söyleyemiyorum şu an. O var. Onun dışında derslerim var. Yani derslerim dediğim benim verdiğim dersler. Sonucu nerede? Aşkım. 화장실이야? Ha, tuvaletteymiş. Neyse geldik eve. Şuna bakın, boynu bükük. <laughs> Düşmüş. Starfield'a gidiyoruz.
해남 추천 경로로 안내를 시작합니다.
Inside Out filmini izlemeye gidiyoruz.
500m 앞에 시속 50km.
Geldik.
잠시 후 우회전입니다.
Burası Starfield.
경로를 다시.
İnsahi.
Selam.
Hello. Geldik. Çapası.
왜?
예뻐. Çok güzeller.
응.
어, 감사합니다. Çok tatlı. 감사합니다. 예뻐. Same oldu. 예뻐. <laughs>
한 주만.
나한테 복 찾았고 남이 영화 보러 가고 오랜만에 데이트도 하고.
신났죠. 신났죠.
2'yi 7 geçiyor saat ve 2.30'a hemen bilet almamız lazım. O yüzden hızlıca gidiyor. Ay. Bakalım. Inside Out.
이거?
어.
제일 빠른 게 더빙. 아.
아니야, 더빙 안 돼.
<laughs> 더빙. 어디로 할까? 여기? 가운데?
거기?
여기?
어, 거기로 해. Şurada hemen bunlara bakalım. Inside Out'un bardakları. Bunlar ay, alt şöyle görünmüyor. Şuradakiler ne bilmiyorum ama. Keyring. Popcornlar. Burada da Toy Story şeyleri var. Altta hiç Elsa'ya benzemeyen Elsa. Winnie the Pooh. Inside Out eşyalar 9000 won. 9900 yani 10.000 won diyelim. 10.000 wonmuş. Bu arada burada taşınabilir arkadaşlar power bank'ler var. 1000 won. Yani kullanıyorsunuz, geri bırakıyorsunuz. Buradan da popcorn'u seçiyor. 나 오리지널. 짠 거지, 오리지널.
응.
어.
캐러멜?
아이스크림을 먹고 싶으면 그렇게 해.
반반? 반반?
아이스크림이 먹고 싶으면 그렇게 해. 난 그냥. Inside Out 2. Ve popcorn'umuzu bekliyoruz. Çıktı bizimkiler. Şuradan içecek dolduracağız. Size popcorn'u göstereyim. Yarı yarıya. Ay.
얼음?
얼음 많이 필요 없어.
콜라?
어.
제로 콜라?
제로. Böyle. Şurası karamelli tatlı. Burası tuzlu. Böyle. Ben tuzlu seviyorum, o karamelli. Yum yum. <laughs>
이거 해줘야지.
Tamam. <laughs> Gidiyoruz. Tada. Dördüncü.
화장실 여기도 있었네. 이제 보이지?
<laughs>
예전에 몇 번을 왔을 때도 못 봤는데.
마지막, 제일 마지막이네. 제일 끝.
길을 안내하거라.
G 7, 8.
너 유튜브 프리미엄 사?
Niyetim geldi. Çöpleri buraya atıyoruz. Recycle zone. Oo. <laughs> Let's go. 어땠어요? 별로였어. <laughs> 별로였어. 그렇군요.
다이소에 가려면 어디로 갈까요?
Şimdi Daiso'ya gideceğiz. Burada büyük bir tane Daiso var. Bizim yarın şöyle bir şeyimiz var. Bizi tanıştıran çift diyeyim. Hani düğünlerinde tanıştığımız çiftin çocuklarının birinci yaş günü var. Ve Kore'de birinci yaş günleri böyle düğün gibi büyük kutlanıyorlar. Ve biz de hediye aldık onlara. Ama hediyeleri koyacak güzel poket ne ya? Poşetimiz yok. O yüzden Daiso'ya gidip böyle güzel böyle cicili bicili poşetler almak istiyoruz. O yüzden dedik ki hazır buraya geliyoruz, bari onu da alalım. Hem buranın Daiso'su çok güzel. Diğer yerlerde bulunmayan şeyler burada bulunuyor. O yüzden bunları da birazcık gezeriz diye düşünüyorum. Pijamalar ve lime.
지안이 바지 하나 사줄까?
<laughs>
우리 내려가.
얼마야? 9,980원. 너무 싼데?
괜찮아.
싼데?
5에서 6세다.
Baktık ama bulamadık. Yani hepsi çok büyüktü. Hepsi en küçüğü 7 yaştı sanırım. Ama bizimki daha bir yaşına yeni giriyor yani. O yüzden bulamadık. Öyle. Şimdi H&M'e giriyoruz.
Üstünü değiştirdi görüyorsunuz ki. Çünkü biz alışveriş yaptık. Ve sonuçta üstünü değiştirmeye üşendiği için böyle giydiği gömleği bıraktı. Ay üstü. <laughs> Böyle. Çok yakıştırdım ben bunu. Bayıldım. 그치. 너무 잘 어울려. 보여줘봐. Yani şu an aşırı yoruldu ve sıkıldı. Artık eve gitmek istiyor. Tüm böyle ne denir sosyal şeylerini tüketti şu anda. Daiso'ya geldik. Yani burada bir sürü var. Bakalım. Şunlara bakın. Oh. Oyuncaklar çok güzel. Sadece şunu almak için, şuradaki mavi şeyi almak için gitmiştik. Böyle olduk. Şu Songce'nin çantası. Şimdi tuvalete gitti kendisi. Neler neler aldım. Tabaklar falan buldum güzel. Onlardan aldım birkaç tane. Bu kıyafetler de Songce Türkiye'ye giderken giymek için aldı. Böyle şort var. Gömlekler falan var. Öyle. Bu da air fryer için. Hazır buradayken yemek de yiyelim öyle gidelim dedik. Ama ikimiz de karnı aç değil çünkü <laughs> film izlerken tüm popcorn'u yedik ve bir anda yedik böyle hani. En başında yedik, sonrasında popcorn <laughs> falan hak getire. Yani o yüzden çok tokuz. Yani ama evde de hiçbir şey yok. Ve araftayız yani. Büyük ihtimalle eve gideceğiz. Sonrasında açım açım diye böyle bir şeyler kemireceğiz. Artık eve gidiyoruz. Arabamızı bulalım. Arabaya eşyaları bıraktık. Şimdi burada bir tane market varmış ve ucuzmuş bayağı da. O yüzden böyle dedik ki hazır buraya gelmişken, arabayla gelmişken bir de hemen mutfak alışverişi yapalım. Böyle. Ben ilk defa böyle yerlere geliyorum. Şuralara bak. Botlar motlar var. Oha. Şunlara bakın, minicik. Bu kurutma makinesiymiş. Yani bakın böyle gerçekten küçük. <laughs> Fiyatı yazmıyor. Aa, yazıyor şurada. 328 bin won. <laughs> Piyano bulmuş.
내 거 65만 원에 샀는데 이게 100만 원이야. 미친 물가.
Oo.
<laughs> 몇 년 사이에 얼마가 오른 거야, 씨.
Fiyatına bakın. Bilgisayarlar var burada da. Markası ne bunun? Samsung'muş. Samsung fiyatına şurada göstereyim. İndirimdeymiş. 1799.
사줘.
뭐?
플레이스테이션.
PlayStation 이거야?
응.
얼마?
얼마 안 해? 70만 원.
<laughs> O PlayStation'lar bu kadarmış.
<laughs>
Televizyon fiyatları 3000'den başlıyor. Yani 3 milyon won'dan başlıyor. Büyüklerden. LG. Ve Songje. Bu 10 milyon won arkadaşlar. Ama çok büyük. Yani şu an ne kadar büyük görünüyor bilmiyorum ama aşırı büyük. Aşkım 한번 손을 이렇게 ay 해봐. <laughs> Bakın ne kadar büyük. Bunlar da buzdolapları. 3 milyonla 2,5 milyon arasında değişiyor. Çift kapaklılar. Şurada tek kapaklar var sanırım. Evet. Onlar da 1700'müş. Öyle süpürgeler. 1000 civarında gene.
치즈.
Gazi bolu kaymak. 아니야.
맛없어.
그건 이거 진짜 kaymak 맛이야. Burada da kaymak var. Neymiş markası?
여기 있어요.
Farmin. 13.000'miş fiyatı şöyle yukarıda.
튀르키예. <laughs>
Türkiye. Kaymak cream cheese. Bu kaymaktan aldık. Çünkü üstü aşırı Türk kaymağı tarzında.
한강 갈 때 먹으면 딱이다.
Oo.
가?
근데 한강 언제 가?
내일 가자며.
내일?
내일 주말이라 차 많겠다.
내일은 아니야. 그냥 집에서 먹어.
그럼 언제 가?
두 박스 제품을 제외한 모든 상품을 올려주세요.
Evet, tamamladık artık. Sıraya girdik.
계산대 이용 대기 중인 고객님께서는 결제 수단 및 포인트 카드를 미리 준비해 주시기 바랍니다. 감사합니다. 어서오세요, 고객님. 생수, 양.
Buradan kendinize kutu alıp eşyaları buraya koyup gidebiliyorsunuz poşet yerine. Bakın şimdi size göstereceğim bizimki. Böyle paketledik. Şurada da böyle.
Oh. Bakın burada bir tane tapınak var. Değişik. Yolun ortasına kurmuşlar resmen. İkimiz de çok fazla yorulduk. Bu yüzden <laughs> artık vlogu kapatma kararı aldık. Çünkü eve gittiğimizde büyük ihtimalle yemek yiyip hemen sızacağız ve size daha fazla bu tarz angaryalarla uğraş yapmak istemiyorum. Yani vaktinizi çalmayalım. Böyle bitirelim artık dedik. Bu yüzden <laughs> bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Aşkım bacımak insa.
Güle güle.
<laughs> Güle güle.